İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın huzurunda bir benzetme yaptı ve otuz bir Mart'ı tarih olarak benzeşiyor. Konumlar farklıydı ama burada konumlar değişecek gibi bir cümle sarf ederek hepimize gerici ordusu dedi. Kimseyi ayırmıyorum burada. Sağcısına da solcusuna da kendisini ne olarak ifade ediyorsa etsin bu milletin tamamına gerici ordusu dedi. Kendilerini hep yukarıda gördükleri için, kulelerden aşağıya halka baktıkları için kendilerini de hesapta hareket ordusu olarak nitelendirdi. Halbuki elimde tüfek, gönlümde iman, dileğim iki, din ile vatan, ocağım ordu, büyüğüm sultan, sultana imdad eyle ya Rabbi, ömrünü müjdat eyle ya Rabbi. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker, bu ilahi ordu bu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor şair. Ve bu milletin ordusuna peygamber adı veren tek millettir bu millet. Bu milletin ordusu Mehmetçiğin ordusudur. Dolayısıyla kendisini ve aynı zihniyette olan o öyle konuşurken karşısında pişkin pişkin gülen İmamoğlu'nu bir kere daha kınıyorum ve milletimin vicdanına havale ediyorum. Evet.